बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Merhaba. Burada kimse var mı? Bilmiyorum. Hepsi nereye gitti? Chandni. Ne yapıyorsun?
Bırak öleyim. Artık yaşamak istemiyorum. Hayatı tek başıma yaşamak güvenimi yitirdi.
Chandni. Her şey yolunda mı?
Hayır, hiçbir şey yolunda değil. Hiçbir şey yolunda değil. Affedersiniz.
Bak. Bana ne olduğunu söyle. Konu bu noktaya geldi. İntihar edecektin.
Sana ne söyleyebilirim? Hayatımın cehennemden aşağı olmadığını anlamalısın.
Söyle bana. Belki. Bu acıda. Sana yardım edeceğim.
Hayatım acılarla dolu. Acımı daha kaç kez iyileştireceksin?
Yüzüme değil kendi kaderine tokat attın. Bu tokatın aşkımı inatçılığa ve egoya çevirecek. Bugünden itibaren sen de bana göre nefes alacaksın. Ve o gün çok uzak değil, git.
Chandni. Her şey yolunda mı?
Hayır, hiçbir şey yolunda değil. Hiçbir şey yolunda değil.
Ne? Sana tokat mı attı? O nasıl cüret? Onu öldüreceğim.
Sakin ol anne. Öyle değil. Ondan böyle intikam almayacağız.
Öyleyse nasıl?
Zamanı gelince kendimden intikam alacağım.
Ama huzurlu değilim. Her zaman sevdiğim yüz. Bunun üzerine tokat attı.
Anne, bunları size sırf bilginiz olsun diye anlattım. Hakkında. Peki. Chandni'den intikam almak istiyorum, lütfen.
Nasıl cüret eder?
Nebil.
Evet.
Bence tatlım. Bugün öleceğim.
İftar vakti yaklaşıyor. Ve iftar yapılmayacak kadar dramanız devam edecek. Kağıt ve kalem getirebilir miyim?
Kağıt ve kalemle ne yapacağım?
Bir vasiyet yazmak için. Çünkü bundan sonra yapman gereken bu.
Yani benimle dalga geçiyorsun.
Hiç de bile. Hey. Eğer yapamıyorsan, neden oruç tutuyorsun? Vücudun bir fil gibidir ve kalbin bir karınca gibidir.
Nabila. Tanrı var. Beni böyle yaptı.
Çok iyi. Sonra bekle.
Hala 3 saat kaldı. 180 dakika anlamına gelir. 4320 saniye demek.
Ellerini kırmak istiyorum. Ama adam beni yasakladı. Bir dahaki sefere yapsaydın. Bu yüzden seni öldüreceğim.
Neredeydin?
Abi ben arkadaşlarımla pazara gittim, her şey tamam.
İyi. Burada otur ve beni dikkatlice dinle.
Abi, üzülüyorum. Söyle bana, sorun ne?
Hina, benim için bir şey yapmalısın.
Ne tür bir iş?
Bunu da sana söyleyeceğim. Ama bana söz ver, sen bu sırrı kimseyle paylaşmayacak. Bu konuda sırrımı saklamanı istiyorum. Bak canım. Kız kardeşler, kardeşlerin gizli bekçisidir.
Merak etme kardeşim. Hina'nın ağzından hiçbir şey açığa çıkmayacak.
Biliyorum. Bu yüzden sana bu şeyi söylüyorum. Sadece ikimiz arasında olacak.
Şimdi söyle bana.
Hina. Chandni'den Onun duygularını öğrendin.
Chandni kız kardeşinden çatlaklarımı anlamıyorum.
Bunu bilmek istedim. Onun kalbinde biri var. O gibi.
Ama neden bilmek istiyorsun?
Neyse bırakın bu işi artık. Sana söylediğim şey, sadece yap.
Yani kardeşim, Chandni kardeşten kendin isteyebilirsin.
Hayır Hina, ondan isteyemem. Bu yüzden, sana söylüyorum.
Ondan isteyeceğim ama bunda bir risk var.
Ne tür bir risk?
Ushna kardeş ve Uzma teyzeyi bilirsiniz. Gözlerinin önünde bir şey yapmak kolay değil.
Bak Hina, ne istiyorsan onu yap. Ama lütfen yap, lütfen.
Tamam yapacağım ama karşılığında ne alacağım?
Bir sürü çikolata.
Sadece çikolata mı? Bunu yapmayacağım.
Peki. Beni dinle. Söyle bana. Ne istiyorsun?
Yeni cep.
Tamam, ben sana veririm peki.
Bu doğru mu?
%1 lak doğru.
İşinizin gittiğini düşünün.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे।
Teşekkür ederim.
Hadi Uşna. Geliyorum anne. Maşallah maşallah, nazarlar kapalı. Kızım peri gibi güzel. Kötü gözlerden kurtaracaksın. Ah anne, buna gerek yok. Bu arada, ben, kötü gözlerimi çıkararak, bu yüzden hiçbir nazar bana zarar veremez. Ah bu dünya çok acımasız. Nazar koyarlar. Aman tanrım. Peki bırakın bu işleri. Ali beni bekliyor olmalı. Geç kalıyorum. Ayrılıyorum. Evet git git.
Merhaba.
Merhaba. Burada ne yapıyorsun?
Niye ya, buraya gelemez miyim?
Bunu ne zaman dedim? Buraya gel. Kendi evin.
Vaosna kız kardeş, bugün muhteşem görünüyorsun. Neresi gidiyor musun?
Öncelikle bundan sonra bana abla demeyeceksin. Bana baldız deyin. İkincisi, seninle gezmeye ve alışverişe gidiyorum. Abi.
Ah, o yüzden kardeşim de sabahtan beri hazırlanıyor.
Ne kadar hazırlanırsa hazırlansın, yine de bakamıyor. Benim kadar güzel, değil mi anne? Evet evet. Söylemen gereken bir şey mi var? Tamam Hina, bir süre burada kal, gidiyoruz.
Peki, git ve keyfini çıkar. Chandni ablayla tanışayım.
Evet evet, mutfakta olmalı.
Hadi anne.
Güle güle.
Chandni abla, sana bir şey sorabilir miyim?
Evet, sorabilirsin.
Bütün gün çalışıyorsun, yorulmuyor musun?
Ev işleri yapmayı severim.
Evde başka insanlar var. Neden çalışmıyorlar? Ya da neden bir hizmetçi tutmuyorsunuz?
Sana söyledim, ev işlerini kendim yapmayı seviyorum. Kimsenin bana yardım etmesini istemiyorum.
Peki, ama senin mantığını anlamıyorum. Peki ayrıca bir şey daha sormak istiyorum.
Buraya benimle röportaj yapmaya mı geldin?
Evet, bu şekilde düşün.
İstediğini sor.
Kiminle evleneceksin?
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, birinden hoşlanıyor musun? Kiminle evleneceksin?
Sevdiklerim ve sevmediklerim üzerinde hiçbir hakkım yok.
Ne demek abla?
Hayatının ipleri başkasının elindeyken, eller. Yani kendi isteğinle uçamazsın.
Karmaşık yapıyorsun kardeş. Anlamadım.
Sadece şunu demek istiyorum. Chandni'nin bir kalbi var. Ama kendisine ait değil. Ne de kalbi birini sevebilir. Ne de biri için yenecek.
O haklı olmalı. Ama kardeşime ne diyeceğim?
Ne dedin dinlemiyorum.
Hiçbir şey. Daha sonra geleceğim.
İftardan sonra gidin.
Hayır abla, sonra geleceğim. Güle güle.
Güle güle.
Dostum, Pakistan'dan ayrılmadan önce iyiydin. Dubai'den döndüğünden beri. Hangi düşüncede kaybolduğunu bilmiyorum. Allama İkbal hakkında ne düşünüyorsun?
Ne demek istiyorsun?
Bu, her zaman gergin gibi göründüğünüz anlamına gelir. Sana ne oldu?
Kanka. Aşk bana çok şey kattı. Bir tarafta Ushna var. Ve diğer tarafta Chandni. Anlamıyorum adamım.
Ama kalbin Chandni'ye takılıp kaldı.
Tabii ki adam. Chandni bir kız. Ki her zaman istiyorum.
Sorun ne adamım? Git, Chandni ile evlen ve Dubai'ye git. Çok basit.
Senin gibi arkadaşlar. Her zaman boş öğütler verin. Bu ne kadar şaşırtıcı. Chandni ile evlen ve onu benimle Dubai'ye götür. Ve arkamda ailem. Hepsi savaşacak ve aralarında ölecekler. Kendileri.
Aileni bu kadar önemsiyorsan, o zaman tarafsız ol.
NÖTR anlamı.
Bu, ne Chandni ne de Ushna'nın başka biriyle evlenemeyeceği anlamına gelir.
Tamam öyleyse. Peki nereden gelecek?
Anlamsız konuşmak. Burada çok fazla seçenek var. Kardeşin burada. Cep telefonum kızların numaralarıyla dolu. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Seninle kalıcı bir kız görmedim. Sayıları ne yapardım?
Ah kardeşim. Hala umut var. Bu arada, sıradan bir adamın gücünü hafife almayın. Hiçbir şey bilmemek. Olgun değilsin.
Seninle konuşuyorum.
Ruh halim için kötü.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे।
Chandni, Chandni. Ne kadar zaman önce bu kıza bana bir fincan çay yapmasını söyledim ama bu kız beni hiç dinlemedi.
Teyze geliyor.
Uzma.
Kör müsün? Görmüyor musun? Yeni elbisemi mahvettin.
Özür dilerim teyzeciğim. Birden ortaya çıktın, bilmiyordum.
Saçma saçma konuşmayı bırak. Bunları bilerek yapıyorsun. Üzüleyim diye.
Bilerek yapmadım teyze.
Kapa çeneni. Yoksa seni daha çok döverim.
Dur Uzma. Hatalar farkında olmadan gerçekleşebilir.
Yani sessiz kalıp onu savunmaya başlamadın.
Hayır, tüm bunlara dayanamam.
Dayanamıyorsan neden burada duruyorsun? Çekip gitme. Şu an için, bu ilk tokattı. Tokat için. Oğlumun yüzüne vurdun. Bu tokatın yankısı, uzun süre duyacaksınız. Zaman, kulaklarında.
Pinky.
Evet.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Ne hakkında bilmek istiyorsun sevmeye, ne dersin?
Bilmek istemiyorum. Gerçek aşkım çoktan öldü. Ve bence bir daha asla canlı olmayacak.
Ama pembe evlenmeden önce beni düşünüyorsun. Şehruh Khan olarak. Şimdi ne oldu?
O zamanlar kördüm. Annem seninle evlenmemi yasakladı. Ben ona itaat etmedim. Bu yüzden burada duruyorum. Bana muska koymuş olmalısın.
Hey Pinky, bana tılsım taktın yoksa binlerce kızların. Ve hepsi güzeldi.
Bu kadar yalan söyleme. Bu yalan, bu durumu senin haline getiriyor.
Senin aptalca şeylerini çok duydum. Şimdi git ve sahur hazırla. Arkadaşımı ve Babluyus'unu sahura davet ettim.
Ali gibi yakışıklı bir çocuk nasıl senin arkadaşın olabilir?
Hey Pinky. Bir aşık ancak bir aşığın arkadaşı olabilir.
O da mı aşık bir çocuk?
Evet, o öyle. O çok gerçek bir aşık. Ama sanmıyorum. Aşkına kolayca kavuşacağını kadar kolay bulacaktır.
Ne demek istiyorsun?
Nasıl aşk diyebiliriz? Bu kadar kolay bulunabiliyorsa.
Evet, senden ayrılmıyorsa buna nasıl aşk diyebiliriz? Kolayca.
Pinky, benim hakkımda mı konuşuyorsun?
Evet aynen, senden bahsediyorum.
Peki. Peki iyi. Eğer bana bu kadar sinirliysen. Bu yüzden seni bırakacağım.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Şaka yapıyordum. Böyle güzel bir kızı bırakıp nasıl gidebilirim? Ha, gerçekten.
Merhaba, Chandni benim hakkımda ne dedi?
Abi, ne dediğini anlamadım.
Ne demek istiyorsun?
Ona kalbinde kim var diye sorduğumda, yani dedi ki, kalbimde sadece Ali var ve ben sadece onunla evlenir. Bütün söylediği buydu. Anladın mı?
Her şeyi anlıyorum.
Ne anladınız? Söyle bana.
Bunun için gençsin. Bunu anlamayacaksın. Benim için. Bunu bilmek yeterli. Chandni'nin kalbi herhangi bir kısıtlamadan muaftır.
Bugün ben çok mutluyum.
Dediğinden bir şey anlamadım. Valla ben senin görevini yaptım. Şimdi benimkini yapmalısın.
Tamam, göreceğiz.
Hayır kardeşim, hemen benimle gel ve bana yenisini getir, Mobi. Hadi, hadi lütfen.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Buradasınız. Şu anda.
Sana yaklaşmanın tam zamanı.
Ne yapıyorsun?
Ne düşünüyorsun? Buraya gel.
Benden uzak dur.
Artık senden uzak durmak çok zor.
Ne yapıyorsun? Beni bırak. Çekip gitmek.
Gideceğim ama sonra.
Beni bırak. Defol git buradan diyorum. Defol buradan. Git buradan.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।